Potosi'deyiz. Potosi 30 yıl boyunca tüm dünyanın gümüş rezervinin %83 kadarını karşılayan bir şehir. Çok zenginmiş zamanında 15. yüzyılda ama ne yazık ki sonra İspanyollar burayı keşfedince tüm gümüş ve altını, özellikle gümüşü buradan çıkarmışlar. Şu anda bu rezervler tükenmiş denecek kadar az.
Çok az. Hı hı.
Evet, ama hala işleniyor. Burada turlarda zaten maden yataklarına gidiliyor. Daha çok madencilik, tarım ve yine gümüşten kazanıyorlar.
Evet, yani gümüş bittikten sonra kalay işine bulaşılıyor. Bu sefer kalayları sömürmeye başlıyorlar. Kalay ihracatı yapılıyor. Yani bunların dışında sanayi olarak biracılık çok gelişmiş durumda.
Evet.
Yani Bolivya'nın toplam 51 çeşit birası var. Ayrı ayrı markası var. Evet, Potosi ayrıca dünyanın 100 bin nüfus aşan en yüksek ikinci şehriymiş. Biz buraya dün geldik. Dün geldiğimiz zaman Ezgi biraz fenalaştı.
Evet, ben kötüydüm.
Benim biraz kalbim çarpmaya başladı. Ezgi'nin de aynı şekilde.
Nefes almakta güçlük çektim özellikle ben.
Evet, Gökhan bayılacağım, düşeceğim falan dedi hatta. 4100 metre burası. Hatta burada üretilen işte Potosina birası da en yüksekte üretilen ilk bira, tek bira. Bu rakım yükseklik tabii buraya farklı bir iklim veriyor. Yani burası subtropikal dedikleri okyanus altı iklimi, yani kuru kış iklimi sayılabilir.
Evet, kuru kış.
Bayağı soğuk. Sucre'den buraya geldik. Sucre'den buraya 3,5 saatte geldik. Normalde 3 saat falan sürüyor ama otobüs biraz
Ya şöyle diyelim, Sucre'de askılılar ve şortlarla geziyorduk. Buraya bir geldik, üstümüzde iki kazak var. Donuyoruz. Hatta Gökhan dün akşam dedi ki, aman Ezgi dedi, bu akşam cuma dedi, cumartesi pardon, cumartesinin tadını çıkaralım dedi. Sokaklarda fellik fellik geleneksel müzik, canlı müzik <laughs> yapan yer aradık ama Gökhan maalesef sonu üzüntüyle sonuçlandı.
aradık. Evet, gitar çalan bir çocuk bulduk sadece.
<laughs> Bulamadık.
O da bayağı kötü çalıyordu.
Evet, detoneydi gerçekten, aman aman.
<laughs> Sonra. Ama bu Potosi'de bayağı barlar var. Bayağı barlar sokakları var falan ama cansız. Bilmiyorum, belki biz döneminde gelmedik. Biraz hareketli bir yer. Pazar olduğu için bugün sakin, sessiz.
Dün biraz dışarı çıktım, gezindim. Sokakları gezdim akşam.
Bolivyalılar pazar günleri genellikle ailecek birlikte oluyorlar, toplanıyorlar, yemek yiyorlar. İşte ailenin babası onları dışarı çıkarıyor falan. Bu şekilde geçiriyorlar pazar günlerini Bolivya'da.
Ya burada çok az turist var. Çok az turist gördük yollarda. Geleneksel yemeklerini biraz Mercado'da, markette yedik. Başka ne konuşulur ya?
Evet. Yemekleri aslında Potosi'nin ben çok beğendim. Daha önceki Bolivya yemekleriyle karşılaştığımda daha çok beğendim diyeyim. Çünkü burada mondongina diye bir köfte çeşidi var. Aynı bizim Türk köftesi gibi ama bu daha şiş, böyle kocaman bir topçuk gibi.
Ama içinde et yok ki onun ya.
Muhtemelen et dışında patatesli pirinç de var, evet.
Patates mi pirinç mi ne koymuşlar öyle. Potosi'nin Mercado'su da böyle bir Mercado.
Ama çok fazla kapalı ya. Pazar günü her yer tıkır.
Yo, dün de böyleydi. Dün de geldiğimiz anda çok açık değildi yani.
Evet, dün de böyleydi.
Kepenkleri kapatmışlar.
Çok iş yapmıyor mu acaba?
Teyzeler yemek yiyor.
Ama burada değişik bir şey var. Terzi var içeride.
Terzi çok değişmiş gerçekten.
Terzi daha önce hiç görmemiştim.
Size gösterebileceğimiz bir şey var, terzi.
Terzilere gidelim.
Terzilere gitmeyin. Meyve suyu içmek için geldik. Kahve bulamadığımız için meyve suyu içeceğiz orada, evet. Evet, yukarıda yemekçiler var.
Burada yer var ama oturacak Gökhan.
Aşağıda.
Orada oturacak yer yok Gökhan.
Ama aynı fiyat değil galiba. Ne kadar burada? Fiyatlar yazmıyor.
Yazmıyor.
Evet. Dışarıda içelim.
Ya otursak oturarak gitsek.
Buenas.
Ben yoruldum.
Poco azúcar.
Poco. Muy poco.
Evet, burada nasıl sıkıyorlar? Bakalım.
Şimdi maracuja içecek Gökhan. Maracuja Güney Amerika'nın çok güzel bir meyvesi. Marakuya'yı ben bir türlü yiyemedim. Bana biraz asidik geldi.
O yüzden meyve suyunu içebilirsin.
Evet, meyve suyuna biraz şeker konuluyor çünkü. Meyvesini size göstermek istiyorum. Bu maracuja mıydı?
Evet, bu maracuja. Meyvesi bu.
Bu buruşmuş bir maracuja ama.
Bu evet biraz içi geçmiş maracuja. Bu karambola. Bunda meyve suyu yapılıyor. Mango, kivi.
Mango.
Ondan sonra bu karadut.
Mora dedikleri bu. Evet. Şu bakın burada ilginç bir şekilde acayip fazla, evet.
İlginç bir şekilde.
Çünkü çok fazla jelatin tüketiyorlar. Bayağı sağlıksız bir şey bu jelatin. Şu da jelatinli krem şanti daha da beteri.
Evet, şey gibi.
Keklerin, evet, pastanın jöle jöle.
Jam diyorlardı ona. Ne diyorlardı? Jöle, ha jöle gibi. Bildiğin jöle gibi.
Pasta kekin üstünde aynen. Bu mesela yoğurt var. Yoğurdun altında jelatin var. Onun üstünde de krem şanti var.
Bu kadar çıktı.
Afiyet olsun. Bu benimki, Gökhan'ınki iki katı. Ben kahve içeceğim çünkü.
Evet, 5 bolivianos aldık. Yani 13 lira falan tutuyor. Bayağı da fazla. Gracias.
Yok abi, meyvesi suları sütlü olmuyor.
Yok, süt tüm tadını alıp götürüyormuş ya.
Abi suyla, şekerle ve maracuja of mükemmel bir şey ya.
Suyla daha güzel.
En sevdiğim meyvelerden bir tanesi. Yemek için değil ama meyve suyu için bir karambola bir de bu.
Karambolayı ben de seviyorum. Maracuja biraz midemi yakıyor ama bu güzel olmuş.
Çok güzel ya.
Evet.
Bildiğin kendinizi tanrı gibi hissediyorsunuz.
<laughs> Buranın meyvelerini çok özleyeceğiz. Çünkü Şili ve Arjantin'de meyveler değişiyormuş maalesef. Tropikal iklim olmadığı için Türkiye'deki meyveler gibi olacak yani. Meyvesiz kalacağız arkadaşlar. Ne yapacağız?
Evet. Ama Brezilya'da tekrar kavuşacağız o meyvelere. Yani Şili'de, Arjantin'de, Uruguay'da muhtemelen olmayacak.
Brezilya'ya 3 ay var.
Uruguay'da bulabiliriz belki. Ama Portekiz diyorum ya. Brezilya'da yeriz.
Gidene kadar Brezilya'ya ben meyvesizlikten ağlarım.
Piştim ya. Bu sefer de piştim.
Evet, şimdi çok sıcak oldu.
Şu anda kahve içeceğiz. Kahve içecek yer bulamıyoruz. Bir de buranın enteresan bir şeyi, Sucre'de gittiğimiz hiçbir bakkal açık değil. Yani açık, böyle önüne şey koyuyorlar. Demir parmaklıklar koyuyorlar. Allah ezilmeyelim de. Demir parmaklıklar koyuyorlar. Sonra zil de yok. Buenos dias, buenas tardes diyorsunuz. Çıkan yok. Yani açık bakkal, her yer açık ama bakan yok. Yanımızda Potosi Katedrali var. Bayağı soğuk. Nefes almakta zorluk çekiyorum. Burası çok yüksek dediğimiz gibi. FIFA 2500 metre yükseklikte olan yerlerde maçların yapılmasını yasaklamış. Önceden Quito'da da söylemiştik. Bunu Ekvador'da, Quito'da 2500, 2800 metreydi.
Evet.
La Paz'da yine aynı şekilde.
Bogota öyle.
Bogota'da ve burada futbol maçları düzenlenmiyor FIFA'nın. O kadar yüksek bir yer yani.
Çünkü barbarlık olarak nitelendiriyorlar. Böyle bir yerde sporcuların böyle bir yükseklikte nefes alamayacağını ve hareketlerinin kısıtlanacağını söylüyorlar.
Aa, kısıtlanır zaten.
Evet.
Ben derin nefes, ağzımdan nefes almak zorunda kalıyorum. O kadar zor ki nefes almak.
Evet, bir de soğukla karışınca iyice fena oluyor. Bu arada burada çok güzel festivaller oluyor. Oruro'da da vardı. Oruro'ya da gidemedik çünkü festival zamanı Oruro'da Şubat, Mart. Burada ne zamandı?
Burada da Mayıs'ta Tinku Festivali var. Mesela benim çok merak ettiğim bir festivaldi.
Evet.
Potosi'de yapılan Pachamama, yani tanrıçaları için kan akıttıkları bir dövüş festivali. Ona Mayıs'ta olduğu için gidemiyoruz.
Evet, ana tanrıça, toprak anaya, doğa ana onlar için. Birbirlerini dövüyorlar <laughs> bildiğiniz ve <laughs> aynen kan gelene kadar, kan toprağa damlayana kadar birbirlerine vuruyorlar.
Yani bayağı sert.
Ama sonra da sarılıyorlar. Hatta arkadaşlarımıza sorduk bundan sonra nasıl arkadaş olarak kalabiliyorlar diye.
İçerek, içerek, sarılarak sonra içiyorlar, dost kuruyorlar.
<laughs> Evet.
<laughs>
Onlar da dedi ki hatta bundan sonra dövüşten sonra birbirleriyle daha iyi arkadaş oluyorlar dediler. Arkadaşlıkları sağlamlaştırıyor dediler. Aslında bizde de çok şaşırmamak lazım. Yağlı güreş var. Hatta da hutta da aynı şekilde ama onda kan yok tabii.
O da yağlı güreş. Evet. Yağlı güreş bayağı naif, naif, naif kalıyor.
Kansız. <laughs> Atasporu. Atasporu. <laughs>
Bu Potosi'nin tarihi merkezinde tabii renkli güzel binalar var. Fakat Potosi'nin etrafı yine La Paz'da olduğu gibi evlerin dış cepheleri tamamen kiremit şeklinde. En sonunda öğrendik, biz de tahmin ediyorduk zaten ama buralar ilk başlarda ekonomik olarak bu kiremit halini koruyormuş. Ondan sonraki süreçte de bir kültürel bir yapı, bir şekil oluşturmaya başlamış.
Potosi ismini 15. yüzyılda yaşanılan bir efsaneden alıyor. Aymara dilinde aslında Potaksi ama zamanla K düşüyor ve Potosi oluyor. Efsaneye göre Huayna Capac yani İnka lideri, İnka kralı Kızılderililere, İnkalara diyor ki bir gümüş tepesi var, buraya çıkın bana söyleyin diyor. Orada gümüş var mı? Gümüşü çıkarın diyor. Ama Kızılderililer tam tepeye çıktıklarında tepe titremeye başlıyor ve öyle bir ses geliyor ki hepsi korkuyor.
Evet, gürleme sesi, kükreme sesi.
Kükreyen bir ses. Evet, gürleyen bir ses diye anlatılıyor efsanede. Bu da potaksi demek. Anlatırken de hep potaksi potaksi diye anlatıyorlar Huayna Capac. Böylelikle ismi oluşuyor ve
Evet, yani potaksi Aymara dilinde gürleme, kükreme anlamına geliyormuş. Ama tabii Kızılderililer yüksek tepelere de potaksi diyorlarmış.
evet, ve efsaneye göre tepeye ulaştıklarında bir ses onlara gümüşü bu tepeden çıkarmayın, bu gümüş başka sahipler içindir denmiş. Ama bu söylendiğinde İspanyollar ortada yokmuş. Sahipler dediği orada kelime anlamı olarak tam çözülemese de evet, güneş de olabilir, İspanyollar da olabilir, bilemiyoruz.
Güneş de olabilir. Gümüş kullanıyorlar kendileri İspanyollardan önce. Süslemelerde kullanıyorlar veya İnkalar Cusco'ya bazı önemli yerlerde kullanılması gereken yerlerde gümüş tedariği sağlıyor bu Potosi tarafından. Fakat gümüş onlar için bir değiş tokuş aracı olarak kullanılmaktan öte. Ya,
Evet, yani gümüş İspanyollar gibi onlar için bir zenginlik göstergesi değil, daha çok anlam ifade ediyor. Hatta ayın gözyaşları demek. Daha önce söylemiştik Peru'da. Yani o kadar önemli bir tepe ki bu Potosi'nin Gümüş Tepesi. Her zaman efsanelerde gümüş filizleyen tepe ya da gümüş tepesi, gümüş tabağı tepesi olarak geçiyor. Evet.
Sierra de la Plata.
Hatta hala burada plata diye, yani o gümüşün işlemeciliğinin olduğu bir sürü dükkan var.
Yani Plata İspanyolca'da gümüş demek zaten. Karşımızda da o tepe var.
Önceden söylemiştik, her evde en az iki köpek var burada. Bolivya'da. Bu direkte de kedi kaybolmuş birisinin 1500 Bolivianos karşılığında istiyorlarmış. Yani 4000 liraya falan denk geliyor. Biz bence arayalım bunu ya.
Arayalım arayalım. Aylık ya. Bayağı aylık para.
Aylık para derken?
Yok, hemen bitiyor.
Asgari ücret.
<laughs> Burada bir haftada bitiyor.
Asgari ücret.
2 hafta hadi maksimum.
Hadi öyle olsun. <laughs> Oh canım.
3 olsun hadi.
Hiç öyle olmadı. Keşke olsa.
Kasarsak olur.
Daha ne kadar kasacağız?
Yok, kasarsak 2,5-3 haftaya yakın dayanıyor.
Ya bence o kediyi arayalım. Ben yerlere bakıyorum. <laughs> Çok komiyiz ya. <laughs> Aha burada da asılı.
Bakayım, bu da mı aynısı?
Bu da bir aynı kedi bu ya.
Aynı kedi. Jerjes adı.
Jerjes.
Jerjes aranıyor. Aa, çok iyi. Burada festival yapmışlar ama balonların hepsi patlamış.
Şehirde ilgi çekici bir şey bulamadığımız için patlak balonları gösteriyoruz.
<laughs>
İlgi çekici aslında mimari çok güzel. Mimarisi falan, bu ara sokaklarda yürümek çok keyifli. Ama ilgi çekici pek fazla bir şey yok. Ben Potosi'yi başkent Sucre'den daha çok sevdim.
Evet.
Sucre biraz daha şey geldi böyle.
Kokoş.
Kokoş geldi. Çok güzeldi Sucre'de. Her yer bembeyaz falan ama burası daha içten, daha samimi. Küçük ara sokakları, balkonları mimarisiyle.
Evet. Bakınız balkonlar arkamızda.
Onlar gözüküyordur zaten.
Hep koloni, hep koloni.
Evet, şeyi bulamadık da darphaneyi bulmaya çalışıyoruz.
Darphane. Aa, disculpe. ¿Dónde está Casa de Monero?
De la esquina hacia arriba está.
Gracias.
Gracias.
Yine yanlış yere gittik ya. Küçücük yerde nasıl kayboluyoruz?
Abi bence önünden geçtiğimiz bir yer orası.
Dön dolaş, dön dolaş.
Kaçırıyoruz. Hadi bakalım, gidiyoruz.
Hadi bakalım.
Darphaneye doğru yola çıktık. Buralarda optikçiler, restoranlar, barlar ama hepsi kapalı şu anda. Pazar olduğu için değil. Burada her yer 3'ten sonra falan açılıyor. Bomboş. Siestaları biraz uzun.
Evet, öğle yemeğinden sonra da genelde uykuya yatıyorlar İspanyollar gibi.
Aha, disco var burada da. <laughs> Burada disco var. Dondurmacılar vesaireler falan filan. Meğersek geçmişiz. Casa de Moneda, yani darphane, bozuk paraların darphanesi muhtemelen.
Kraliyet Darphanesi ama.
Kraliyet darphanesi. Burasıymış. Bu dağdan getirilen gümüşler lamalarla, katırlarla taşınıyor. Bu darphaneye getiriliyor. Ondan sonra İspanyol gümüş sikkeleri de burada basılıyormuş.
Evet, şu an darphaneye geldik. Burası İspanya Kraliyet ailesinin darphanesi. Gümüş sikkeleri bastırdığı yer. Bu arada içeri girmek şaka gibi kişi başı 40 bolivianos, yani yaklaşık 150 lira. Fotoğraf çekmek 20 bolivianos. Ama kamerayı almak 40 bolivianos. Neyse, size durumu anlatayım. 1650'de burada çok büyük bir skandal yaşanıyor. Kral 1. Filip'i aldatmaya çalışıyorlar. Gümüş sikkeleri daha ince yaparak Kral Filip'i aldatıyorlar ve Kral Filip de o iki kişinin, iki İspanyol'un kafasını uçuruyor. Ama bunu anlaması biraz zaman alıyor.
Ben anlamadım.
Ama biraz geç oluyor işte. Çünkü bu sikkeler çoktan dolaşıma geçiyor ve bu çok büyük bir tarihi dolandırıcılık olarak tarihe geçmiş oluyor.
Tarihi dolandırıcılık olarak tarihe geçiyor. Neyse biz biraz sinirimiz bozuldu. Kamera yok, şöyle böyle fiyat böyle. Ulan küçücük bir yer zaten ya.
Evet.
Bir de hani tamam İspanyol sikkelerini basmışsınız burada da 40 Bolivianos ne? Biz dünyayı geziyoruz 40 Bolivianos'a.
Bayağı fazla.
<laughs> Neyse yolunmadık, çıkıyoruz.
Size şöyle söyleyeyim, 40 Bolivianos'a biz buradan Uyuni'ye 2 kere gidersiniz. Yani gidip dönersiniz bir kişi.
Evet neyse bugün Uyuni'ye geçeceğiz. Yarın da Tuz Gölü'ne geçiyoruz. Potosi'de 2 gün geçirdik. İnka kalıntıları vardı burada. İnka kalıntılarına gitmedik çünkü yeterince gördük İnka kalıntısı.
Evet.
Videolarda da çok fazla gösterdik.
Bir de Bolivya'da İnka kalıntılarına çok iyi bakılmadığı söyleniyor. Biraz harap durumdaymış.
Evet yani çok az bir kalıntılar kalmış. O yüzden hiç gitme gereği duymadık. Potosi'nin şehrini gezdik. Güzel bir şehir. Ama yeter. 2 gün yeter. Fazla bile.
Hatta 2,5 gün oldu. Aa, bir çoliça var.
Evet.
Onların şapkaları da çok önemli. Hemen gösterebiliriz. Potosi de İspanyol kolonizasyon döneminin mimaride etkisinin en çok görüldüğü şehirlerden biri. Hatta balkonlar yine görebilirsiniz koloni dönemine ait.
Evet. Ya bütün yol boyunca zaten Peru'da, Ekvador'da, burada her yerde bu İspanyol kolonisine ait mimariyi gördük.
Evet.
Bu balkonlar aynı şekilde.
Biraz bunaldık artık bu mimariden.
Sucre'de biraz kurtulduk neoklasiğe geçip ondan sonra tekrar yine aynı şekilde İspanyol kolonisine geçtik.
Potosi merkezde Ant Baroğu mimarisi de hakim. O biraz şenlendiriyor bize. <laughs> Değiştiriyor.
Şenlendiriyor. Barok'ta <laughs> şenlenmek.
Gözlerimizi değiştiriyor, bakışımızı değiştiriyor. <laughs> Koloni döneminden çıkıyoruz.
Evet, şimdi meydana geldik. Karşımızda meydan var. Bir de bağıran bağıran bir çocuk var.
Buradaki çocuklar çok güzel. <laughs> Diyorlar ki hola, yo hablo inglés. Bazıları diyor ki hey ben İngilizce konuşuyorum falan, turistlerle dalga geçiyorlar. Bayağı şen şakraklar.
Evet, burası 10 Kasım Meydanı. Meydanda hemen bir charango var. Charango Bolivya'nın kendi ulusal enstrümanı. Burası da Potosi'de charango'nun beşiğiymiş. En fazla charango Potosi'de alınıyormuş.
Arkamızdaki heykel özgürlük. <laughs> Arkamızdaki özgürlük heykeli özgürlük ve adaleti temsil ediyor.
<laughs> Arkamızdaki heykel 1890 yılında yapılmış. New York'taki heykelin aynısı ve aynı mimar tarafından yapılmış.
Frederic Auguste Bartholdi tarafından yapılmış ama 4 yıl sonra yapılmış sadece.
Şurada Potosi hükümet binası var arkamızda. Hemen yanında da terazi tutan bir teyze mi? Teyze var.
Bayağı güzel bir teyze ama ya yani <laughs> abla olsun.
Evet, taş gibi teyze. Abla var. O da muhtemelen Adalet Sarayı. Karşımızda Karşımızda 1927'de kurulan bir bina. Ama ne bu?
Evet.
Banka. Ha, banka olarak kullanılıyormuş. Burası da banka olarak kullanılıyormuş. Evet, karşımızda da bir kilise. 10 Kasım Plazası'nın meydanının hemen arkasında da burada 6 Ağustos meydanı var. 6 Ağustos Bolivya'nın Kurtuluş Günü.
Bağımsızlık Günü, evet.
Bağımsızlık Günü. Bu geçtiğimiz arkamızdaki anıt da Bolivya ismini veren Simon Bolivar'ın anısına dikilmiş. Yani Potosi genellikle gümüş madenciliğiyle anılan bir yer.
Hatta Cervantes'in kitabı Don Quixote'da şöyle bir yer var, bölüm. Don Quixote, Sancho Panza'ya Venedik hazinesi ve Potosi madenlerinden bahsediyor o zaman bile. Bu gümüş madenlerinin yalnız öldürdüğü çok fazla yerli insan olmuş.
Evet, 15.000 kadar yerli madenci ölmüş burada. Ve ondan sonra bu madenci kalmayınca 30.000'e yakın Afrika'dan köle getirilmiş.
Getirilmiş. Onlar da sonra hatta yerli halkla aynı kaderi paylaşıp onlar da ölmüşler maalesef sırf gümüş çıkarmak için.
Kaderi paylaşmışlar.
Sonra da hastalık başlarını sarmış, tifo salgını gelmiş.
Bir de o öyle.
Bir de öyle gitmişler.
Evet. Aa, hemen yanımızda da bir Kızılderili. Avatar'a benzemiyor mu? Avatar gibi.
Burada yazan şey de çok güzel.
Bu evet.
Aymara, burada daha çok Aymara dili kullanılıyor.
İsa'sı.
Aymara İsa'sı, evet.
Evet.
Şu, evet, öbür sokakta da bizim karşımıza baktığımız tam bir kolonizasyon balkonunu görüyorsunuz şu an.
Evet, her zaman gibi. Size göstereyim, sonra bir şey anlatacağım. <laughs> Burası da Potosi'nin barlar sokağı gibi bir şey. Genellikle sakin oluyor. Herhangi bir şey yok. Geçen gün, dün akşam heavy metal bar varmış. Oraya gideyim dedim. İçeride Michael Jackson dansı yapan bir çocuk vardı sadece. <laughs> Sonra bir iki dakika durdum, çıktım dışarı. 2014 yılında şehir tehlike altındaki miras alanları listesine alınmış UNESCO tarafından. Buranın tarihi bölümünde 2000 adet binanın restorasyonunu üstlenmiş UNESCO. Peki neden tehlike altında bu dağ? Burada yapılan kazılar büyük hasarlara neden olmuş bu dağ üzerinde yapılan kazılar. 2011 yılında açılan tüneller de zarar vermiş ve şu anda tehlike listesi altına almış UNESCO'da. Öyle.